Orkun tek top Ferdi'ye, son çizgi. Ferdi yaptı ortayı. Savunmada müdahale. Mert gol! Arda! Arda! Kerem! Kerem! Hakan! Cenk Tosun! Cenk gol! Arda köşe vuruşunu kullandı. Kale sahası sekti top kaleci gol! Şimdi köşe vuruşunu kullandı Arda, kafa gol! Yine Merih! Yine Merih! Arda Güler. Arda sağ ayağıyla bu kez uzak nokta, kafa gol!
Kerem, vur Kerem, Kerem! Kerem döndü. Kerem, Kerem, Kerem! Kerem haydi, Kerem haydi, Kerem! Kerem! Yakışır sana hat-trick. Pandılar yine Hakan iyi yere. Şimdi Kenan, Kenan çevirdi. Kenan. İrfan kaleye baktı. Haydi İrfan. İrfan! İrfan, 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 İrfan! İşte bu! Hakan geldi. Hakan ve gol! Haydi Marson, Kerem geldi. Haydi Kerem, yattı Kerem. Hakem devam dedi, gol! İtirazlar var ama gol. Arda'dan geldi gol. Kerem baktı. Kerem, Kerem!
Sağ kanattan Vukcevic'in ve top ağlarda gol! Top ağlarda gol, bir bir. Kenan attı, bir bir oldu.